Merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber. Ya şöyle bakıyorum bak, saçma sapan bir şey değil aga bu benim söyleyeceğim şey. Bu hani TikTok'ta canlı yayın açıyoruz ya biz. Hani biz TikTok'ta canlı yayın açıyoruz ya. Aga bak böyle sohbet muhabbet yayınları yapıyoruz. Sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Gırgır yapıyoruz, şamata yapıyoruz yeri geliyor. Yapıyor muyuz? Düşünmem lazım sanırsam yapıyoruz. <laughs> Ya hani benim burada TikTok'ta, YouTube'da geçirdiğim zamana değmesini istiyorum. Hani burada sizlerle geçirdiğim vakte değmesini istiyorum. Hani burada verdiğim emeklerin hepsinin değmesini istiyorum. Hani iyi büyümek <laughs> istiyorum ben burada ya. Ya sadece TikTok, YouTube için geçerli değil. Hani YouTube için geçerli, TikTok için geçerli, Instagram için geçerli. Yani aklınıza gelebilecek her sosyal mecra hesabı için geçerli. Yani sizlerden tek ricam, sizlerden tek isteğim TikTok'tan ve YouTube'dan takip etmeniz, destek vermeniz. En büyük desteğiniz takip ve yorum, beğeni olacak. Hani bu sizlerden ben başka bir şey bekleyemem. Sizlerden en çok bekleyeceğim şey beğeni, yorum, abone olur. Yani sizden en çok göreceğim değer bu. Hani siz de delikanlılığınızı, cömertliğinizi gösterin, desteğinizi verin, aboneniz olun. YouTube'dan, TikTok'tan takip edin. Hani ben YouTube'dan paralı abonelik alın demiyorum. Ay, YouTube'dan dedim. Kafam. TikTok'tan paralı abonelik alın demiyorum. Sadece takip edin abi. Takip edin ve her attığım videoya bir tane yorum ya da yorum atmıyorsanız, yorum atmayı sevmiyorsanız bir tane ya bir beğeni ya. Bir beğeni, bir paylaşım. Hani o da benim için bir şey. Hani benim güzel yerlere varmam sizlerin elinizde olan bir şey. Yani siz varsanız ben varım. Ben varım, siz varsınız. Hani ben burada sizlerle beraber güzel yerlere varmak istiyorum. Hani benim amacım bu. Yani bilmiyorum, acaba delilik yapmadığımız süreçte patlamayacağız sanırsam. İlerleme gerçekleştiremeyeceğiz. Biz de sanırsam bir farklı bir içerik yapacağız. Yani Bu gidişat onu gösteriyor. Ya YouTube'da şimdi canlı yayın açmamın nedeni sebebi hani böyle biraz konuşayım, biraz içimi dökeyim falan gibisineydi. Ki içimi dökebildiğim kadar şu an döktüm. Neyse, ben yayını kapatıyorum. Akşam saat 10'da TikTok'ta canlı yayındayız. TikTok'tan takip eden arkadaşlar TikTok'ta profilime girip en son attığım videoyu beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi günler. Hadi görüşürüz arkadaşlar.